Lila ve Orman Perisi. Bir varmış, bir yokmuş. Yeşil, kocaman ağaçlarla dolu bir ormanın kenarında Lila adında küçük bir kız yaşarmış. Lila, her akşamüstü ormana gidip doğayı dinlemeyi çok severmiş. Kuşların cıvıltısı, yaprakların hışırtısı ve suyun şırıltısı ona huzur verirmiş. Bir gün güneş batmak üzereyken Lila, ormanın derinliklerinde hiç görmediği kadar parlak bir ışık fark etmiş. Merakla ışığın peşinden gitmiş ve büyük, kadim bir meşe ağacının yanında durmuş. Işık birden kaybolmuş. Tam o anda incecik bir ses duymuş. "Merhaba, Lila," demiş ses. "Ben orman perisi. Her gece bu ormanı korurum." Lila gözlerine inanamamış. Bir peri karşısında uçuyormuş. Peri, küçücük kanatlarıyla zarifçe süzülüyor ve gülümseyerek Lila'ya bakıyormuş. "Lila, bu gece sana bir sır vereceğim," demiş peri. "Eğer her gece gökyüzüne bakıp yıldızlardan dilek tutarsan, dileklerin bir gün gerçekleşir." Lila heyecanla, "Gerçekten mi? Peki ne dilemeliyim?" diye sormuş. Peri gülümsemiş ve "En kalbinden geçen neyse onu dile," demiş. O günden sonra Lila her gece yatmadan önce ormana gidip gökyüzüne bakmış ve yıldızlardan dilek dilemiş. Dileklerinin peşinden gitmeyi hiç bırakmamış ve günün birinde en güzel hayalleri gerçek olmuş. Lila artık sadece yıldızlara değil, kalbinin sesine de güvenmeyi öğrenmiş ve ormanda periyle olan bu macera Lila'nın en güzel sırrı olarak kalmış.